Merhaba hocalarım. Şimdiki dersimizde isim çekim eklerini, fiil çekim eklerini işleyeceğiz. Önce isim çekim eklerine bakacağız. İsim çekim eklerinden kesin, fiil çekim eklerinden kesin sorumuz var. Orhun Türkçesinde ek bilmen lazım. Eki kesinlikle bilmen lazım. Kök, gövde, sözcükler, sözcüklerin anlamını da bilip de çözebileceğin sorular da var. Hiç bilmeden çözebileceğin sorular da var. Soru çözdüğümde göstereceğim. Ben şöyle bir Orhun Türkçesinin kabasını atayım, soru üzerinden anlatmaya başlayacağım. Asıl mevzu orada kopacak. İsim çekim ekleriyle başlıyoruz hocalarım. Önce Türkiye Türkçesini bilmen lazım ki sen Orhon Türkçesini yapabilesin. Türkiye Türkçesinde çokluk eki isim çekim ekidir. İlgi eki, iyelik eki isim çekim ekilidir. Hal ekleri bulunma, ayrılma, belirtme, yönelme isim çekim ekidir. Değil mi? İlgi eki, iyelik eki, tamlama ekleri isim çekim ekidir. Bunlar. Şimdi isim çekim eklerinden öncelikle çokluk ekiyle başlayacağım. Orhon Türkçesinde en çok kullanılan, en çok kullanılan çokluk eki ne biliyor musunuz? Hiç kullanılmaması. Çokluk eki için özel bir ek kullanmamak daha yaygın Orhon Türkçesinde. Var tabi, dört tane çokluk ekimiz var ama en çok kullandığı eksiz anlatma. Önce yine zordan başlıyorum. Kolayını zaten yapacağız. Zor dediğim şey şu hocam. Bağlamı bilmen lazım onun çokluk olduğunu anlayabilmek için. Bak çokluk. Bak yalın durumda bir isim hem tekil hem çoğul anlamda kullanılabilir. Külük er, ünlü adam anlamına da gelebilir. Ünlü adamlar anlamına da gelebilir. Öngreki er, bak mesela komutan sana emir verdi. Öngreki er öne çıksın. Öngreki öncü asker, öndeki asker diye düşünün. Bak ben bir komutanım, sana emir veriyorum. Diyorum ki öndeki asker bir adım öne çıksın. Bir tane adam mı çıkar? Ne demek istiyor? Öndeki askerler öne çıksın demek ister. Türkiye Türkçesinde de var bu. Türkiye Türkçesinde de bazen anlarsın sen onun çok çoğul anlattığını. Çokluk eklerinden, topluluk eklerinden, çokluk eklerinden, çoğul eki ya da dediğimiz eklerden en çok kullanılanı hiç kullanılmayanı. Hiç kullanmadan adam sana çoğul anlatabiliyor ama bunu sana sormaz ama bil. Belki de soracak. Bakalım biliyor musun diye. Bakın ama anlayın mantığı, dilin mantığını anlayın. Gelin şurada bir örnek yazdım. Gördünüz mü? Ida taşta kalmışı kubranıp yiti yüz boltu. Bu e, İlteriş Kağan'ı anlatıyor yazıtlarda. İlteriş Kağan biliyorsunuz ikinci Göktürk Kağanlığını kuruyor. Biraz tarih de bilmek gerekir. yedi kişiydi, on yedi oldu, sonra yetmiş oldu, sonra yedi yüz kişi oldu. Dağa çıktılar, örgütlendiler, isyan ettiler Çin'e, ikinci Göktürk Kağanlığını kurdular diye anlatılır ya. I orman demek, I orman anlamına gelir. Igaç'ın köküdür. Gaç geç küçültme ekidir. Ormanın küçüğüne ıgaç denir, yani ağaç. I orman ya. I da dağ bulunma.
Ida taşta taş dış anlamına gelir. Dışarıda bulunur ya taş. Taş haliyle de gelmiş, dış haliyle de gelmiş. Ida taşta kalmışı kubranıp yedi yüz boldu. Yani diyor ki ormanda dışarıda kalmışı, kalmış kişileri kubranıp yedi yüz kişi oldu diyor. Şimdi hocam ben bunu ormanda kalmış diye de anlarım. Ormanlarda kalmış, dışarılarda kalmış diye de anlarım. Yani tek bir ormanda, tek bir dışarıda, tek bir kayalık mesela bak taşı kayalık diye de çevirirler. Taş ya hani dış ve kayalık olarak da çevrilebilir. Tek bir kayalıkta kalmış değil, kayalıklarda kalmış, ormanlarda kalmış diye o çokluğu ben zihnimde anlıyorum zaten. Böyle, eksiz kullanımı böyle. Bu, bu örnekler onu anlatıyor. Ida taşta, yani ormanda dışarıda kalmışı, bu kalmış kişileri kubranıp kubranıp toplayıp ıpzar fiil yedi yüz, yedi yüz boltu, yedi yüz kişi oldu anlamına geliyor burada. Bak daha güzel bir örneğim var altta, bunu gelin daha bir iyi anlatayım. Kiyik çok geçecek. Bakın benim metinlerde de çok geçer. Kiyik geyik anlamına gelir ama o zamanlarda kiyik yabani hayvan için kullanılıyor. Yani bir yerde kiyik geçerse sen geyik anlama, yabani hayvan anla. Kiyik yiyor. Buradaki ü zarf fiil. Kiyik yiyerek, tabışkanı bilirsin, tavşan yiyerek olurur ertimiz. Olurmak ne, nedir hocam? Olurmak, oturmak demek. Oturur idik ya da oturuyor idik. Oturuyorduk diyor. Bak şuraya çevirmişiz. Bir tane mi yabani hayvan yiyerek oturuyor bu insan? Bir tane mi tavşan yiyor? Şimdi biz de günümüz Türkçesinde de bunu farkında olmadan kullanıyoruz. Mesela şöyle işte geyik yiyerek, tavşan yiyerek yaşadık dediğimde ben bir geyiği, bir tavşanı kastetmem. Geyikler yiyerek, tavşanlar yiyerek oturuyorduk anlamını aynı dilin konuşuru olduğumuz için anlarız onun çok olduğunu. Bir tane tavşan yememiş bu adam. Birçok tavşanı yemiş ama onu e, tekil anlatıyor. Ben çoğul anlıyorum. Geyik yiyerek, tavşan yiyerek otururduk der. Benim zihnimde şu olur. Lan bu adam oturmuş geyikler, bir sürü geyik yemiş, bir sürü tavşan yemiş, öyle yaşamış anlamına gelir. Eksiz çokluk budur. Bunu da kimse anlatmaz, size söyleyeyim. Eksiz olarak da anlatıldığını bilin. Çokluk fazla yok. Şimdi geleceğiz. Alın size çokluk eki istiyorsunuz. Ben böyle anlamam hocam ya. Bana çokluk eki lazım. Bakın dik buraya dikkat edin. Çünkü daha daha sorulmadı burası. Ha, yani belki çoklu sorularda sorulmuş olabilir de böyle bizzat çokluk ekidir değildir diye sorulmadı. Lar eki çok yaygın değil mi hocam? Orhon Türkçe bugün kullandığım larlar eki var ya, çok mu yaygın? Hiç yaygın değil. Sadece kişi ve akrabalık isimlerinde görülür. Öglerim, al örnekler bu kadar. Yaygın değil. Yani sen ıgaçlar diye göremezsin. Ne bileyim ebler diye göremezsin. Tamam. Taglar diye göremezsin. Orhon Türkçesinde sayılı örneği vardır. O sayılı örneklerde burada sadece özellikle Kişi akrabalık adlarında ve ünvan saygı bildiren ifadelerde bunlar aynı zamanda. Ög anne demek, öksüz diyoruz ya bugün, bilirsiniz ögün anne olduğunu. Öglerim, annelerim. Kunçuylarım, bak kunçuyu öğren, prenses demek. Tiginin dişisine kunçuy denir. Tigin prens, kunçuy prenses. Biraz kelime bilgisi lütfen. Kunçuylarım, bak yine kişi akrabalık adı. Ee, begler, beglerim, değil mi? Yine kişi akrabalık adı ve bunların dışında görmüyoruz. Yani larlar eki Orhon Türkçesinde yaygın değil. Size bir soru. Larlar eki ne zaman yaygınlaşacak? Diğer kelimelerin de üzerine gelip onları çoğaltacak olduğu dönem hangi dönemdir? Hocam larlar eki Orhon Türkçesinde kısıtlı kullanımdadır. Uygur Türkçesinde yaygınlaşır. Larlar ekinin yaygınlaştığını biliyoruz. Hatta bakın şöyle bilin, larlar çok çok az Orhon Türkçesinde. Fiil çekiminde de hani geldiler deriz ya, yok. Gelti derim, ben anlarım onun çoğul olduğunu. Fiil çekiminde de yok. İsimleri çokluk yaparken de çok fazla larlar kullanılmaz. Ne zaman yaygınlaşır? Uygur Türkçesi döneminde yaygınlaşmaya başlar. Akılda kalsın. İşte Orhon Türkçesinde bolca gördüğümüz, sonraki dönemlerde kalıplaşarak ancak devam eden ve yaygın kullanılmayan üç tane ekim var Orhon Türkçesinde. Gun eki, an eki, ıt eki. Gun eki topluluk çokluk isimleri yapıyor. İni günüm, ini erkek kardeş demek. Eni, ini, erkek kardeş, gün çokluk yaptı. Erkek kardeşlerim, ümde iyelik eki. Kelin günüm. Aa bu gündü, niye böyle oldu ya? Bak kelin gün. Şimdi hocam bakın size bir şey anlatayım. İlk kez anlatacağım bunu. Çok kez söyleyeceğim ama. Orhon Türkçesinde bir e, Talat Tekin'in de anlattığı, birçok kaynakta da gördüğümüz bir şey var. O da şu. N ile kelinin sonunda nazal N değildi. Bu normal N'dir. N var. Ekimiz gün ya. Ekin başında G var. Eğer bir yerde N ile biter, onun yanına G ile başlayan bir ek getirirseniz N ile G birleşir, nazal N olur. Damak N'sine dönüşür. Tamam. Damak N'si nazal N yani. N zaten N dediğimiz ses N'yi ve G'yi aynı anda çıkardığımız ses değil mi? O yüzden burada kelin günüm olmuş. Niye böyle oldu diye sorarsanız bu nedenle. Daha sonra da söyleyeceğim, aklınızda kalsın. Yani N ile G birleşirse ne olur? Samanlık seyran olur. Damak N'sine dönüşür. Kelin günüm, gelinlerim, taygununuz, taylarınız, aslında tay gibi oğullarınız kastedilir. Taygununuz, Tamam, taylarınız. Gun eki yine çok yaygın değil. Bu burada gördüğünüz dört tane ek var. Dördü de çok yaygın değil. En çok yaygın olanı eksiz biçimde kullanmaktır. Unutmayın. An eki. Aha, iki tane örnek söyleyebilirim. Eren, bugünkü eren değil bu. Erler anlamına gelir. Er, er kelimesi hem erkek anlamına gelir hem de asker anlamına gelir. Çünkü çünkü as, erkek demek asker demek o dönemlerde. Değil mi? Ee, savaşçı toplum çünkü. Bunu bilmek gerekiyor. Tamam. Ordu millet anlayışı diyoruz ya. O tarihte duymuşsunuzdur. Ordu millet anlayışı. Erkek demek asker demek. Aynı zamanda. O yüzden aynı anlama geliyor. Sü de asker demek. Bravo. Anaerkil dönemde yaşamış Türkler, biliyor musunuz? Anaerkil dönemi de var. Ha, onunla karıştırma. Farsçada da var. Ebruvan mesela. Ebr kaş demek. Ebruvan kaşlar anlamına gelir. Doğru. Farsçada da aneki var. Onunla karıştırma. Bu Türkçedeki ek. Evet. Og oguldan oglan. Oğlan dediğimiz bugünkü oğlan sözcüğü aslında oğullar anlamına gelir. T eki ıt it diye gelir ve burada bir güzel bir özellik var çokluk ekinde. Oglut oğullar demek. Oglut'u oğulları, onun oğulları anlamına gelecek de burada gördüğünüz ıt it eki eğer yine oğullar anlamına geldi, çokluk yapar. E, yılpagut, yılpagu, alpagu, alp, yiğit, cesur, mert anlamına gelir. Yiğitler, alplar, hatta bak yanlış yazılmış. Aslında bu böyle telaffuz edilmiş. Alplar, yılpagu, alpagu. Bu ek. Heh. N ile sonlanan isimlerin üzerine ulandığında, eklendiğinde yani N sesi düşer. Bizim Tigin diye bildiğimiz prens değil mi? Edgü Öglü Tigin, Ayık Öglü Tigin diye bir eser vardır Uygur Türkçesinde. Prens anlamına gelir. Tigin, bunun üzerine T çokluk eki eklenirse eğer o N düşer, olur sana Tigit. Bravo. Tarkan. Tarkan bir isim değildir. Tarkan bir aslında ünvandır, kumandan, general anlamına gelir. Tarkanlar dediğimde N ile bitti ya, T eklendiğinde tarkat olur. Son, sondaki N'yi düşürür. Sonra onun yerine T gelir. Anlaştık. Çokluk ekleri bunlar. Largun, ante, an ve t, ıtit ekleri. Fakat bunlar dediğim gibi çok fazla kullanılmaz. İyelik ekleri hocam bugün nasılsa yüzde doksanı o günde aynı. Ama küçük işte size püf noktaları vereceğim dediğim yer burası. Bak ım, im, ın, sı, ımız, ınız, sı. İyelik ekleri aynı bugünkü gibi. Bak çekim yapıyorum. Eb, evim, evin, evi. Evimiz, eviniz, evleri yok. Niye yok? Larler yok çünkü. Orhon Türkçesinde çok yaygın bir ek olarak kabul edilemezlerler. İşte iyelik eki üçüncü çoğul bizde larıleridir ya. Arabaları bozulmuş gelemiyorlar dediğimde onlara ait araba anlamına gelir ya. O larıleri halini göremezsin çünkü lar yok. Ne zaman gelir? Uygur Türkçesinde çıkar. O zaman yaygınlaşacak üçüncü çoğul iyelik eki olarak da. Bugünkünün aynısı, bir tek lar yok. Tamam, bunu bil. Bugünkünün aynısı ismin üzerine mi eklenir? Her zaman.
İyelik eki ise ismin üzerine eklenmek zorundadır. Fiilin üzerinde ım gördün, o şahıs ekidir. Keltim, körtüm gibi. Bir bu. Im, imi karıştırma. Hani dedim ki bak ölüm mesela, değil mi? Ölümde kedim, az önce anlattım ya. Bunlar neydi? Yapım eki, bunlarla karıştırma. Tek şey o. Günümüzde de karıştırmaman lazım zaten. Karıştırmazsın. Beglerim, kunçuyum, ögüm, ikinci tekil, oglun, ikinci tekile yıldız geliyor. Neden? Çünkü hatırlayın, fonetikte anlatmıştım. Orhon Türkçesine has bir durumdur. Nazal neyle? G nöbetleşme içindedir. Bazen nazal N gelir, bazen G gelir. İşte ikinci tekil iyelik eki, ikinci tekil iyelik eki her dönemde, her zaman nazal n'lidir. Bir, bir bunu unutmayacaksın. Her zaman nazal n'li. Fakat Orhun Türkçesinde G ile nöbetleşebilir. Bunu unutma. Bak oğluna, kimin oğlu? Hep nazal n'li. Nazal ne gördün? İkinci tekil düşün. Senin oğlun. Ama edgü hatırlarsanız kazanç anlamına geliyordu. Sonradan iyi anla, kazanç iyi bir şeydir çünkü. Sonradan iyi anlamına geldi. Edgük senin kazancın. İşte bunu sorsun kimse yapamaz hocam. Allah'tan çok yok da şahıs çekiminde daha fazla G'nin kullanımı. Örneğini vereceğim. Kazancın anlamına da gelebilir. Dikkat. İkiler her zaman nazal n'lidir. Ama Orhon Türkçesinde G ile nöbetleşir. Üçüncü tekil o zaman. Üçüncü tekil bugünkü gibi sığsı mi? Hocam kaynaştırma S'si diye bir şey yok. Bu eke dahildir. Ekin yardımcı ünsüzüdür. Tamam, kaynaştırma S'si yok. Yaşasın falan değil. Kaynaştırma ünsüzü Türkçe'de sadece Y'dir. N zamir N'sidir. Ş şarşerde kullanılır. Üleştirmenin yardımcı ünsüzüdür. Sığsı üçüncü tekil iyelik ekinin de yardımcı ünsüzü S'dir. Sadece yaşayan Türkçe'de de böyle. Eski Türkçe'de de böyle. Sadece Y'dir bizim kaynaştırma ünsüzümüz. Üçüncü tekil ve üçüncü çoğul için sığsı kullanılır. Neden sığsı? Üçüncü çoğul için de çünkü larler eki yok. Larler eki Orhon Türkçesinde olmadığından ben çoğulluğu da çoğulluğu da e, yine sığsı ile anlatıyorum. Çoğul iyiliği de. Tamam. Yagısı onun düşmanı, oglatı onun oğulları gibi. Üçüncü, aynı bugünkünün aynısı, bir tek üçüncü çoğulda lar yok. Mızmiz bir şey diyemem. Bugünkünün aynısı. Sümüsü neydi? Az önce söylediğiniz asker demek. Unutma bunu bak, çok geçecek. Bin kere geçer. Abartayım biraz. Elimiz, el, il, ilimiz aslında il diye geçer. Devletimiz, ülkemiz şeklinde. Ingız nazal nelidir her zaman. Her zaman nazal neli olan iki şey var. Burada bu, bu tabloda. Bunun dışında da var. Yeri geldikçe söyleyeceğim. İkiler hep nazal nelidir. İkinci tekil de ikinci çoğulda da nazal ne ve her dönemde. Yani Orhun, Uygur, Karahanlı, Harezm, Kıpçak, Çağatay, Osmanlı Türkçesi, Eski Anadolu Türkçesinde hep nazal nelidir. Unutma, damak nesilidir. Damak nelidir.
İnginiz, ini neydi erkek kardeşiniz? <clears throat> Erkek kardeşiniz, kunçuyunuz, prensesiniz gibi. Şimdi burada bir boşluk oluştu. Alın size altın değerinde bir bilgi. Özel isimlerle kullanılan iyelik ekleri bu. İyelik eklerinde bir şey yok. O tablonun orası boş kalmasın deyip oraya da bir şey eklemiştim. Eçimiz değil mi? Aynen. Eçi, apa, ini bunlar akrabalık isimleridir. Türkçesinde takısız ad tamlamaları vardır. Özel isimlerle eğer isim tamlaması kuruyorsanız Orhon Türkçesinde şöyle bir kullanım var. Şimdi belirtisiz isim tamlamasında bilirsiniz tamlayan ek almaz, tamlanan ek alır ya. Orhon Türkçesinde de bu durum var ama özel isimlerle kullandığımızda her ikisi de ek almadan yapılabiliyor. Yani hakiki takısız ad tamlamasından bahsediyorum size. Şu an günümüzde takısız ad tamlaması artık sıfat tamlaması olarak kabul edilir biliyorsunuz. O yüzden müfredattan da kalkmıştır. Türk bodun diyor. Hani yanında bak iyelik eki var mı? Yok. Türk bodunu demesi gerekir ama ben ne diyorum? Türk bodun diyorum, anlıyorum. Türk bodun, sabımın edgütü işit. Değil mi? Çok sesleniyor Türk milleti, Türk halkı. Yok. Tabgaç bodun. Bak bodunun yanında iyelik eki yok ama Çin tamlanan eki yok. Çin milleti diye çeviriyorum. Türk begler diyor adam, ben Türk beyleri diye anlıyorum. Ötüken yış diyor. Ötüken ormanı, ötüken yaylası diye çeviriyorum. Çogay yış, Çogay ormanı yaylası. Yarış yazı, yazı ova demektir. Yarış ovası. Şantung yazı, Şantung ovası diye. Bakın şunlar tamlayanı eğer özel isim oluyorsa, bunu daha sormadılar. Takısız bir biçimde isim tamlaması yapabiliyor Orhun Türkleri, Orhun Türkleri. Sıfır morfem denebilir, bravo. Sıfır morfem ne demek? Ek yok, ek yok, görev var. Eksiz bir biçimde yapılıyor. Sıfır morfem. Anlaştık. Bu da aklımızda kalsın. Yani şimdi isim tamlamalarında hep üçüncü tekil iyelik eki kullanılır. Ama özel isimle kullanıldığında Orhon, Orhun Türkçesinde, Orhon Türkçesinde özel isimlerle yapıldığında tamlayanınız eğer özel isimse e, iyelik eki yani tamlanan eki kullanmanıza gerek kalmayabilir. Bu bilgi daha sorulmadı. Aklınızda bulunsun. Ünlem ünlem kalp kalp. Tamam. Unutmayın bunu. Aklınızda kalsın. İlgi hali eki. Bunu zaten karakteristik özelliklerde vermiştim bugün başlarken derse. İyelik ekleri. Bugünkünün aynısı. İlgi eki de öyle hocam. Bugünkünün aynısı. Tıpatıp aynısı. Hiçbir değişiklik yok. Bir tek düz geliyor burada. Nın gelir, nin gelir, ın gelir, in gelir. Fakat n'nin parantez içinde olması Orhon Türkçesine ve Eski Anadolu Türkçesine hastır. Yani ünlüyle bitince nın, ünsüzle bitince ın gelmesi durumu Orhon Türkçesine hastır. Uygur Türkçesinden itibaren nın şekline dönüşecek. İster ünsüzle bitsin, ister ünlüyle bitsin. Yani ev ning diyecek, evin demeyecek. Evnin Uygur Türkçesi döneminde ama Orhon Türkçesinde In, in. Şeyde de bugün benim diyoruz ya, genişleşiyor bu. Benim, bizim diyoruz ya, o da dahil hep ın, in. Benim, bizim, sizin, bodunun, kaganın şekliyle. Bak ünlüyle biten zaten burada bir örnekle gösterilir. Bayırku ünlüyle bittiği için nın diye geliyor. Bayırku ın olmuyor. Bayırku nın şekliyle karşımıza çıkıyor. Bunu da unutma. Yine her zaman ilgi durumu eki her zaman nelidir? Nazal neli, her zaman her dönemde nazal neli olan ekimiz ikinci tekil iyelik, ikinci çoğul iyelik, ilgi hali eki. Toplaya toplaya gideceğim bunları. Tamam. Kapının kolundakinin ya bu o, onun işte. İlgi ilgi eki deriz ya, ya da tamlanan eki. Doğrusu ilgi ekidir bunun. Bak kolay şeyleri anlatıyorum. Bunları ama yüzde yüz bilmen lazım. Her sene soruluyor. Kolaydan her sene çıkar. Zordan bir soru, iki soru çıkar. Senin onu da yakalaman lazım ki atanasın. Yükleme, belirtme ekleri. Yüklemenin diğer bir ismi belirtme, belirtmenin diğer bir ismi yükleme bildiğiniz gibi. Şimdi bu eklerden en çok kullanılanı ve yalın halde, yani iyelik eki almamış halde kullanılanı ıg, ig ekidir. Çok fazla geçer. Ig, ig eki ismin üzerine eklenir. Bugünkü ı, i'ye karşılık gelir. Size bir şey söyleyeyim mi? Bugün iyelik eki ile belirtme eki karışır. Onun getirip buluruz yani iyelik mi belirtme diye. Eski Türkçe'de böyle bir e, karışma durumu yok. Ig, ig, bak az önce gördüğünüz ı, i belirt, iyelik, ig, ig belirtme. Ta eski Anadolu Türkçesine kadar iyelikle belirtmeyi karıştırmazsın. E A T'ye kadar. Çok nettir. Daha kolaydır aslında eski Türkçe. Net bir biçimde ıg, ig diye gelir. İyelik mesela bakın örnek, şimdi bağlam da bilmen gerekir. Bay ne demek biliyorsunuz? Zengin. Zengin bodunug bay kıltım diyor. Halkı zengin ettim. Halkı zengin kıldım anlamına geliyor. Değil mi? Milleti zenginleştirdim ya da. Bak ıg eki yalın, bodun yalın olduğu için, iyelik eki almamış olduğu için ug eki belirtme eki olmuş olur. Kişik yorutmaz erdi. Bunu neyle karıştırmayacaktın? Bilikteki ig bu ne? Yapım eki. Tamam. Fiilden isim yapan ek, bununla karıştırma. Geçen senenin sorusuydu. Bakalım biliyor musun? Karıştırıyor musun? Kişik yorutmaz ermiş. Edgü kişig, alp kişig yorutmaz ermiş. Edgü alp kişig, edgü bilge kişig yorutmaz ermiş diye geçiyor. Yani iyi, iyi cesur kişiyi, iyi bilgili kişiyi yürütmezmiş. Bak kişi belirtme eki. Aklınızda bulunsun size bir bilgi. Türkiye Türkçesinde de geçerli bir bilgi. Belirtme eki almış sözcük cümlenin belirtili nesnesidir.
Değil mi? Belirtili nesne yapar. Zaten niye belirtili nesne diyorlar? Belirtme eki almış olduğu için belirtili nesne denir. Tamam, belirtme eki almamış nesneye belirtisiz nesne denir. İsmi oradan geliyor. Unutma. Yorutmaz ermiş. O kim? O. Kimi? Kişiyi. Bodunuk bay kıldım. Kimi? Bodunuk. Değil mi? Gibi. Yorutmak, yürütmek, yürütmez imiş diyor burada. Ermiş ek eylem, yürütmez imiş. Bağlam da bilmen lazım biraz. Atıg, ıka, bayur ertimiz. Bu R düşmüş orada bir şekilde. Bayur ertimiz. Bamak bağlamak demek hocam. Bugünkü bamak bağlamak anlamına gelen fiildir. Bağlardık demek istiyor. Bağlardık ya da bağlıyorduk. Ortak morfem geniş zaman bildiğiniz gibi. At, at, at bildiğin hayvan olan at. Atıg belirtme değil mi? Bak tek tek çözümleme yapayım sana. Atık. I ne demekti? Unutma. I isim hali orman, ağaç anlamına gelir. Igaç ı'dan gelir demiştim. Tamam. I ormana ya da ağaca ya da ağaçlara, ormana bağlıyorduk diyor geliyor. Neyi bağlıyorduk? Atık. Atı bağlıyorduk. Anlaştık. En çok kullanılan belirtme eki hep sorarlar. Ig, ig belirtme ekidir. Bunu yapım ekiyle karıştırmayacaktın, anlatmıştım zaten. İkincisi işte ın, in eki, iyelik ekinden sonra kullanılan ın, in eki Karahanlı Harezm'den sonra sadece üçüncü tekil iyelikten sonra ın, in eki belirtme eki, bir yerde bir iyelik eki mi var? Az önce öğrendiniz iyelik eki. Onun üzerine bir ismin üzerine iyelik eki geldiğinde onun üzerine gelecek olan belirtme eki n ekidir hocam. Bunu unutma. Vasıtayla karışır. Vasıtaya geldiğimde anlatacağım nasıl karıştırmayacağını. Bak. Sabımın eşitgil. Bir kere bunun sabım iyelik değil mi? Sabım, Türk bodun sabımın eşitgil. Sözümü işit. Birinci tekil sözüm. Üzerine gelen e, belirtme artık ıgla yapılmaz, ınla yapılır. Sözümü işit, dinle. Kanının kan, han, baba anlamına gelir. Senin kanın, değil mi? Senin baban, babanı koyup bırakıp ya da Hakan'ını, Han'ını, Kaan'ını bırakıp içiktin, bağımlı oldun. İçikmek, iç olmak. Gittin Çinlere bağımlı oldun, tabi oldun, tutsak oldun anlamına geliyor. Kod, kotmak bugün de kullanıyoruz. Koyup gittin, bırakıp gittin manasında. Beni koyup gitme ne olursun. Şuradaki ın belirtme işte. Şöyle biraz büyüteyim mi? Ha, bak, eligin tuttu. Elik el demektir hocam. Buradaki i üçüncü tekil iyelik eki oldu işte. Üçüncü tekil iyelik ekinden sonra kullanılan ne nedir? Belirtme. Bunu yüz kere yapacağım. Bu belirtme ekini biz Karahanlı Harezm Türkçesinden sonra hep artık üçüncü tekil iyelik ekinden sonra görmeye başlayacağız. Orhon Uygur'da birde de ikide de üçte de Kullanılıyor bu belirtme eki. üçten sonra, ikiden sonra da kullanılıyor. Ama Karahanlı'dan, Harizm'den sonra artık sadece üçüncü tekil iyelik ekinden sonra kullanılan bir belirtme eki olarak yaşamını sürdürüyor. Şuna gelelim. Bak, onun elini tuttu manasına gelir burada. Tamam. Bugün de kullanırız. Nıni belirtme eki var bir de. Bu Orhon Türkçesinde çok çok az kullanılıyor. Sadece işaret ve şahıs zamirlerinden sonra bir yerde de bir özel addan sonra kullanılmış. Ünlüyle bittiği için büyük ihtimalle. Bunu, anı, bizni diye zamirlerden, yani işaret ve şahıs zamirlerinden sonra kullanılıyor. Bu çok az olanı bu. Tamam mı? İyelikten sonra ın, yalından sonra ık, işte nıni belirtme ise çok az kullanılıyor. Sadece nerede? İşaret ve şahıs zamirlerinden. Ben, sen, o, biz, siz, onlar var ya, o, olar işte. Ee, bu, şu, bu, şu yok o zamanlar. Bu var, a var, ol var gibi. Onların üzerine eklenerek kullanılan belirtme eki de budur. Ku'nu, ku özel attır. Onun orada da kullanılmıştır. N ne zaman yaygınlaşacak? Şu anda çok az kullanılıyor. Hadi size soru. N eki hangi dönemde yaygınlaşır? Burada çok az. Uygur döneminden itibaren bu nıni zamirlerin dışında da kullanılmaya başlayacak. Aklımızda kalsın. Bugünlük bu kadar hocalarım. Belirtme ekinde kaldım. İsim çekim ekleriyle devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir, bir sonraki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın.